Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Counter Strike nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 5 like istiyorum. Atarsanız çok sevinirim. Hemen geçelim arkadaşlar. Strike Strike arkadaşlar şu siteye gidiyoruz arkadaşlar. En son versiyon diyoruz. İndir diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar çıkmasını. Ve arkadaşlar buraya kaydet diyoruz. İndiriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar indi. Buradaki şeyi de çalıştır diyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 5 like atarsanız çok sevinirim. Yeni gelenler varsa da like atarlarsa çok sevinirim. Next diyoruz. Bunların ikisi işaretli olacak. Install diyoruz. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi finish diyoruz. Ve artık Counter Strike'ımız hazır. Şöyle arkadaşlar. Oyuna girdi arkadaşlar. Bende bir kasma oldu. Bandicam açık olduğu için. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadar. Hayır ya, ne oldu ya? Yeni dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İşinize yararsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada 5 like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.